Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Ee, ben birazcık bir şeyler aldım. Hatta üstümdeki bu güncellemene gelen tacım da o güncellemenin parçalı, parçası. Ayakkabım da aynı zamanda arkadaşlar. Şimdi ben birazcık bir şeyler aldım. Geç yaptığımın farkındayım. Ama yine de yaptım yani. Pek bir sorun olacağını düşünmüyorum. İnşallah siz de sorun yapmazsınız. O zaman inceleyelim. Bu arada arkadaşlar sıfır elmastan yüz beş elmas yaptım. Hedefim şunu almak. Geçtim galiba. Yok, gelmişiz. Bunu almak. Bunu aldıktan sonra bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü buna bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Bakın e, bunu alsam saçını kullanmam. Çünkü saçı erkek saçı. Şapkası da çok kaba duruyor. Sadece o civcivini sevdim. Ayakkabısını da kullanmam. Yok, kullanırım. Arkasındaki detay hoş duruyor. Pantolonu şeyimle çok uyuyor arkadaşlar, çantamla. Şu da çok güzelmiş yani üstü. Bunu aldıktan sonra onu alırım. Bunda eteğini çok beğendim. Saçını da ama saçının e, biraz da açık rengini yaparım bunun ya da turuncu yaparım. Evet. Turuncu yapıp kullanırım çünkü bu saç tonunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunu da kullanırım. Arkadaki şeyler biraz da olsa hoş duruyor. Ama bunu pek sevmedim ya. İdare eder. O kadar da güzel değilmiş o. Neyse, şimdi buraya bakalım. Burada da bir sürü festival şeyi var. Keşke param olsa da alabilsem diyorum. Bayağı güzeller. Burada da bunun böyle hem erkeklisi hem kızlısı hem bir de böyle festival şeyleri var ve yanında artı elmas ve para geliyor arkadaşlar. seksen beş T L'ymiş. Şimdi buna bakalım. Burada da yoldaşımız var. Wolves takımının yoldaşı. Bakın bu şekilde normal bir şey işte. Burada Flame takımının yoldaşı var. L takımının yoldaşı var. Söyleyemiyorum arkadaşlar. Doğru mu değil mi bilmiyorum ama e, inşallah doğrudur. Bakın burada on üç T L. Burada artı hem para vermiş hem de jeton vermiş çünkü. Ötekilerin de aynı. Bunlardan zaten vardı.
Şu uçağı biriktirip almam lazım. Aşırı güzel duruyor çünkü. Tabii biriktirebilirsem. Bu evde böyle galaksi ev. Galaksi evden çıkmayı bir türlü yapamadım. Kapıdan kapı çıkıyor. Kapıdan kapı çıkıyor arkadaşlar. En sonunda şey yaptım. E, oyundan çıktım. Her şeyi sildim. Geri gel, geri geldim. Bakın bu şekilde. Bunun yanında aksesuar, aksesuar söylemiyorum. Neyse. Aksesuarlar da geliyor ve ayrıca bunu bayıldım yani. Aynası çok güzel duruyor. Ee, onun dışında başka şeyler gelmiş mi? Gelmiş. Kıyafetlerden bu gelmiş. Bunu almayacağım. Yani sevdim ama pek sevmedim. Şu an yetiyor. Hatta e, fazlası da var. beş elmas kalıyor geri. Ama ben bunu açıkçası fazla sevmedim. Kusura bakmayın arkadaşlar videoyu durdurduğum için. E, annem bir şey diyordu. Nerede kalmıştık? Ben bunu açıkçası beğenmedim de kalmıştık. Yani güzel ama yüz elmasa değmez ya. Bunun bir kırk beş elmas olması gerekiyor. kırk beş elmas çok az da. Neyse. Bunun şeyini sevdim ben. Ee, şapkasını ve çantasını sevdim. Çantası böyle torba gibi olmuş. Hem dikkat çekici hem de güzel duruyor bence. Ee, bu şekildeydi. Bunu alacağım. Buna bakalım. Ee, bunun yüzünü hiç sevmedim arkadaşlar. Yüzü aşırı iğrenç. Pantolonunu da giymem yani. Galiba ben bu setteki hiçbir şey giyinmem. Ayakkabısını belki, o da belki arkadaşlar söz konusu. Ee, gömleğini de belki giyinirim. Bunun yüzünü sevdim. Hoş duruyor en azından. Şapkası da güzel. Öyle güzel bir detay olmuş. Ayakkabısı da güzel. Ve bir tarafı kırmızının açık rengi, bir tarafı koyu rengi olma detayı da dikkat çekici ve güzel. Bin kere detaylı dedim. Neyse. Eteğine zaten bayıldım. Ama eteğin altındaki o kırmızı beyaz tight olmasaydı daha hoş durabilirdi. Üstü de idare eder.
Ama bunun bir üç bin olması gerekiyor ya. Çok pahalı bence. Bu yeni gelmedi. Devam edelim. Ee, bir şeyler var işte. Burada yeni gelen petleri çok merak ediyorum. Ay çok tatlı. Bunu almam lazım. Galiba bunun seviyesi sıra dışı. Evet. Almak isteyenler için belki e, seviyesi efsanevidir, yaygınsa diye almak istemiyorsanız bunun seviyesi sıra dışı olabilir arkadaşlar. Bu da sıra dışı. Çünkü bende çok eskiden vardı bundan. E, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama tahminen nadirdir bu. Bu efsanevi. Bu da nadir. E, Volt Pegasus efsanevi. Bu yaygın ama bence çok hoş. Neyse, çok güzel şeyler gelmiş. Hemen paramı biriktirip o arıyı alacağım. Arıyı ben çok sevdim. Ee, bir şeyler daha bakalım indirimlerden. Hı. Bakın arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra, yani o yüz yirmi beş T L'lik o kutudan aldıktan sonra bunu alacağım. Çünkü bunun okuyla arkadaşımdan duydum ben, tam anlamadım ama okuyla gizli yerlere girebiliyormuşuz. Ve tacına aşık oldum tek kelimeyle. Mükemmel. Çiçeğini de sevdim arkadaşlar. Kanatları da güzel bence. Sadece üstü ve altın benlik değil. Terliğini de sevmedim. Ama güzel. Bunu burada yüzde kırk indirimle yapmışlar. Normalde altmış T L'ydi bu. Bunlardan on taneymiş. Dikkatimi çekmemişti bundan da. Bunlardan bunu almak istiyorum. Ama param yetmiyor. Şimdi buna bakalım. Bahar takım elbisesiymiş arkadaşlar bu da. Zaten belli. Neyse, bir an sessizlik oldu. Ben nedense böyle şeylerin üstünü çok seviyorum. Ve bunun üstünde belki kullanırım. Altı da benim üstümle uydu. Ayakkabı ama tek kelimeyle bence iğrenç. Bu çiçek çantasından da dokununca çiçek mi çıkıyordu? Öyle bir şey de paramı biriktirip alacağım.
Bu arada arkadaşlar Luna Y T diye bir tane takipçim vardı. Takipçiye Volt Pegasus'u hediye ettim. Ee, nerede o göstereceğim. Hı. Bunu hediye ettim. beşinci seviyesini. Ama videosunu çekemedim. O bu videoyu izliyorsa çok özür dilerim. Aniden oldu çünkü. Biraz da heyecanlanmıştım. Yani özür dilemek için. Yeni araçlar da yeşil bir tane araç gelmiş arkadaşlar. Turbolu cipmiş. Bunun da kırmızısı gelmiş. Şey geldi. Ee, bu yeşil takımın arkadaşlar. Bu kırmızı takımın. Bu da bence Volt yani şey takımın mavi. Yelker kanat yüz yirmi beş. Bence değmez yüz yirmi beşe. Neden sadece Neon'a gelmiş bu? Enteresan. Hmm, bisiklet güzel değil arkadaşlar. Bu bisikleti alabilirim. O da belki yani söz konusu değil. Arabalara bayıldım. Bu arabaları alacağım. Zaten e, herkes alabiliyor. Gerçek para değil veya oyun parası ama çok para değil veya elmas değil. Çünkü elmas biriktirmek cidden zor arkadaşlar. Kaç günden beri biriktiriyorum. yüz beş elmasım oldu. Her gün iki iki elmas veriyorlar bana ya. Neyse bunun jeton olması da ayrı güzel. Çünkü oyunlar da eğlenceli. Şık süper otomobili de beğendim yani. Arkadaşlar e, daha doğrusu ben pek anlatamadım. Güzel şeyler gelmiş bence. Şuna da bakalım son kez. Bunun yüzünü çok beğendim. Nerede? Hı. Yüzü cidden güzel ve saçı da çok güzel bence. Türbenti. Araba da güzel, hoş duruyor. Ee, bu saç güzel ama erkek saçı olarak ben pek beğenmedim. Gelinliğimiz işte. Gelinliğimizin üstü çok güzel ama altta da ben oyunda olsam bile böyle kabarık gelinlik gibi şeylerden hiç sevmem. O yüzden altını sevmedim.
Tek başına seksen beş T L. Bu da tek başına yetmiş bir T L. Ama bir şey fark ettim arkadaşlar. Ayrımcılık olmuş. Mesela birisi oyuna para yatıracak. Erkekse yetmiş bir T L, yani ucuz bir şekilde alabilir. Ama kızsa neden seksen beş T L? Daha pahalı. Neyse. Buradan şey gelmiş arkadaşlar. Bu takım gelmiş. Bu takımı neden aldım? Cidden abuk subuk. Neden aldım? Neden kullandım? Aşırı kötü bir takım arkadaşlar. Biliyorum. Bu takım ben sırf çantası için aldım. Çünkü çantası çok güzel. Hatta şu an kullandığım çanta o. Bakın. Çünkü çantası çok güzeldi gerçekten. Bu setin içinde neden bundan var anlamadım. Bunun içinden kaktüs falan mı çıkıyor? Kaktüs peti falan mı çıkıyor yani? Bu ev cidden çok güzel bir ev arkadaşlar ve e, bu paralıydı hem de bayağı bir pahalıydı. Bunu böyle oyun parası yapmaları daha iyi. En azından çok biriktirip biriktirip her gün biriktirip pes etmeyip alabiliriz paramızı. Yani bu da güzel olmuş yani normal para olması. Bunlardan zaten vardı. Her zamanki gibi. Ama ben çok merak ediyorum. Bunu aldığımızda e, oradaki şimşek Pegasus petini ayrı kullanabiliyor muyuz yoksa arabada mı? Arabadaysa bence kötü. Neyse zaten bunlardan vardı arkadaşlar. Bunlar tam deniz güncellemesine gelmişti. Bayağı bir vardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.